Herkese merhabalar. Facebook milyonlarca kullanıcıyı her gün bir araya getiren dev bir iletişim platformu. Peki ya Facebook üzerinden gelen mesajlar, yorumlar veya form dolduran potansiyel müşterileriniz CRM sisteminize doğrudan aksa ve tek bir yerden kolayca yönetebilseydi nasıl olurdu? İşte tam burada Kommo CRM ile Facebook entegrasyonu devreye giriyor. Facebook Messenger, sayfa mesajları, Facebook reklam formları artık Kommo CRM'e entegre edilebiliyor. Böylece her gelen talep otomatik olarak satış sürecine dahil ediliyor. Hep birlikte dilerseniz hızlıca entegrasyon kısmına geçelim. Başlamadan önce öncelikle şunu belirtelim ki Facebook Messenger entegrasyonu tüm Kommo CRM paketlerinde mevcuttur ve sadece işletme hesapları Kommo CRM'e bağlanabilir. Şimdi Facebook hesabınızı Kommo CRM'e entegre etmeye başlayalım. Öncelikle pipeline'ımızın sağ üst köşesinde bulunan otomatikleştir butonuna tıklıyoruz. Sol tarafta bulunan kaynak ekleye tıklayarak karşımıza çıkan entegrasyonlardan Facebook seçiyoruz ve yükle diyoruz. Facebook'u yükledikten sonra açılan ekranda Facebook'a bağlan butonuna bağlanarak kullanıcı adı ve şifremizle girişimizi sağlıyoruz. Bunu sağladıktan sonra karşımıza çıkan menüden bağlamak istediğimiz işletme hesabı sayfasını seçerek tıklıyoruz. Burada işletme hesabımızı Messenger kısmını bağlarken aynı zamanda yorumları da bağlayabiliyoruz. Ve şimdi buradaki örnekteki gibi Facebook hesabımızda yayınlamış olduğumuz bir gönderiye yapılan yorum otomatik olarak pipeline'ımıza yeni potansiyel müşteri olarak eklenecektir. Ayrıca CRM paneliniz üzerinden bu yoruma cevap verebilirsiniz. Bu vereceğiniz cevap mesaj olarak karşı tarafa Messenger yoluyla iletilecektir. Şunu ayrıca belirtelim ki cevaplayacağınız yorumları yalnız bir kere cevaplayabilirsiniz. Artık Facebook işletme hesabımızı Kommo CRM'e bağladık. Artık Kommo CRM üzerinde Facebook'tan gelen mesajlarınızı ve yorumlarınızı yönetebilirsiniz.